Ben Bosna Hersek'te bizzat yaşadığım bu olay. Bunu bana çok sordular, siz mi bu hikayeyi yazdınız diye. Hayır, yazmadım. Oradaki e, askerlerimizden, halen de orada görev yapan askerlerimizden, ben Bosna'da görev yaptığım sırada bizzat dinlediğim bir hikayeydi bu. E, bizim oradaki askerlerimiz e, küçük e, istihbarat evleri şeklinde görev yapıyorlar ve asıl büyük grupta Saraybosna'da görev yapıyor. İstihbarat evi dediğimde bu açık istihbarat, yani açık haber toplama ve bu toplanan haberleri de Saraybosna'daki EUFOR komutanlığına bildiriyorlar. Gizli saklı bir şey yok. Fakat bizim ordumuz e, özel olarak yardıma muhtaç köyleri dolaşıyorlar, okulları dolaşıyorlar, donatıyorlar. E, bu donatmalar sırasında bir köyden e, liste alıyorlar. Kimlere yardım edilecek listesi. E, yardım kolileri de Türkiye'den paketleniyor. Askeri kargo uçağıyla oraya gidiyor. Yani gümrük işlemleri falan e, sürmesin diye. Zaten yardım bu hikaye. E, bir köye gidiyorlar. Köyde listeye göre dağıtım yapılıyor. Fakat köyün ileri geleni diyor ki, ya biz size listeyi verdiğimiz sırada yardıma muhtaç olanların bir teyzemiz var. Bunu unutmuşuz. Teyzenin evi de biraz tepelik bir yerde, köyün dışında. Aslında Bosna Hersek'te köyler çok dağınıktır. Oraya gidenler iyi bilirler. Bizim Karadeniz köylerine benzer. Tepede bir ev var. Onu unutmuşuz. Ona da yardım verebilir misiniz? Bizim subaylarımız hay hay diyorlar. Hemen kutuları omuzluyorlar. Tabii kar diz boyu. Güç bela oraya kadar ulaşıyorlar. Ve kapıyı çalıyorlar. Kapı açılıyor, bir teyze. Daha açar açmaz Türk müsünüz diye soruyor. Bizimkiler Türküz deyince geleceğinizi biliyordum diyor. Şimdi çok özür diliyorum gene. Bizim geleceğimizi bilen milyonlar var. Elbap'taki de bizim geleceğimizi biliyor. Halep'teki de bizim geleceğimizi biliyor. Başika'daki de, Musul'daki de bizim geleceğimizi biliyor. Pakistan'daki de bizim geleceğimizi biliyor. Makedonya'daki de bizim geleceğimizi biliyor. Bizim sancağın gölgesi o kadar kuvvetli düşüyor ki Çok özür diliyorum. Biz oralara gitmek zorundayız. Tarih bizi çağırıyor. O teyze bizi nasıl bekliyorsa onun gibi milyonlarca teyze bizi bekliyor. Çünkü tarih bizi çağırıyor.
Türk askeri Kosovalılardan bakın nasıl bir ilgi ve sevgi gördü.
Mehmetçiğe sevgilerini İbrahim Tatlıses şarkısıyla gösterdiler.
Rüyalarda gördüğümü haydi söyle.
Görüntüler Türk askerinin NATO Barış Gücü kapsamında görev yaptığı Kosova'dan. Göreve başlayan Türk askerine büyük sevgi gösteriliyor. T S K konvoyunu gören Kosovalılar İbrahim Tatlıses'in Haydi Söyle adlı şarkısını açarak zırhlı aracın yanından geçti. O anları sosyal medyada paylaştılar.
Gördüğümü haydi söyle.
Türk askeri Kosova'da daha önce Güney Çok Uluslu Görev Kuvveti Komutası'nı üstlendi. Ülkenin kuzeyinde ise ilk kez görev yapıyor.
Hey, do you want candy? I don't have any candy. You want hand grenade? <laughs> Get the hell out of here.
Gel bakalım. Gel. Gel tosunum gel. Hay maşallah sana gel. Al bakalım. Tut. Getir. Öbür elini de getir. Al onu da. Bunu da al. Aferin sana. Ver şunu bana. Bunu da al. Bunu da al. Tamam hadi bay bay yap. Bana, bana bak. Şşt. Şşt, lan. Görüşürüz. El salla bakayım. Aferin sana. Aferin sana.
Ürkekliğe yer yok yürekte, korkuya elveda. Bin canım da olsa bin kez veririm yoluna. Vatan, her şey vatan için vatan. Her şey vatan için. Gökyüzünde bulutların ötesi, deryada ufukların ilerisiyim. Karadaki her dağın zirvesiyim. Ben önce vatan diyenim. Adım Mehmetçik benim. Ezan oldum dinmedim, dinmem. Bayrak oldum inmedim, inmem. Şehit oldum ölmedim, ölmem. Ürkekliğe yer yok yürekte, korkuya elveda. Bin canım da olsa bin kez veririm yoluna. Ben anaların gözyaşı, ben gariplerin yoldaşı, ben şehitlerin mezar taşı, ben kahraman Türk askeri, ben yıkılan yuvaların ahı, ben mazlumların öfkesi, ben korkusuz Türk ordusu. Her şey vatan için, adım Mehmetçik benim. Her Türk asker doğar, soran olursa benim meskenim dağlardır dağlar. Ay yıldız bana çelik yelektir. Her şey vatan için, ürkekliğe yer yok yürekte, korkuya elveda. Bin canım da olsa bin kez Veririm yoluna. Ben anaların gözyaşı. Ben gariplerin yoldaşı. Ben şehitlerin mezar taşı. Ben kahraman Türk askeri. Ben yıkılan yuvaların ahı. Ben mazlumların öfkesi. Ben korkusuz Türk ordusu. Ve ben kahraman Türk askeri.